Alara ben bu kitabı okudum, bitirdim. İçini göstereyim mi sana?
Olur.
Bak bir sürü renkli renkli karakterler var bak. Bir sürü Şakir var, Remzi var.
Aa, çok güzeller.
Nilfil Necati var, bir sürü karakter var. Ama Kadriye'yi ben çok seviyorum. Keşke gerçek olsa.
Evet, çok güzel saçları.
Evimizde olsa keşke ya.
Evet.
Keşke gerçek hayatta olsa ama gerçek değil.
Ama bunları bir tür efsane diye diyorlar.
Evet ya. Of.
Keşke olsa.
Ay çok güzel ya.
Evet.
Wow!
Aa, Kadriye'nin
Aa, Kadriye geldi. Evet.
ama saçları kırmızı.
Kırmızı. Bunun sarı olması gerekiyordu ya. Kırmızı saçlı Kadriye mi olur?
Evet.
Baba gördün mü?
Aa, Kadriye evimize gelmiş.
Saçına bak.
Ama Kadriye'nin saçları sarı, bizimkinin kırmızı.
Evet ya.
Bu kitaptan fırladı geldi Kadriye.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Birden geldi.
Kral Şakir'in Kadriye'si. Aa, yanımızda.
Bir de size bir şey söyleyeceğim ben.
Söyle.
Üf! Benim keyfimi kaçırdınız buluştuk ya. Üf! Sizi yakalayacağım ya.
Çok özür dilerim.
Yakalayacağım. Allah geliyor. Gel.
Melis bu böyle, Melis bu böyle olmayacak. Biz bunu geri sokmalıyız kitabın içerisine.
Evet. Nasıl sokacağız?
Bilmiyorum. Hadi kitabı bir daha yapalım. Nerede kaldık? Burada, burada. Lütfen Kadriye geri gitsin.
Evet, evet gitsin.
Lütfen Kadriye geri geldiği yere geri gitsin.
Evet, inşallah gitsin.
İnşallah gider. Nerede? Hadi bakalım.
Oh be, gitti.
Aa, gitti galiba.
Evet. Gerçekten galiba kitabın içine girdi tekrardan.
Evet.
Of be, rahatladık ya. Ama gerçekten gitti mi? Bir kontrol etmeliyiz değil mi?
Aa, evet galiba.
Bir kontrol edelim bence de. Koltukların arkasına, altına, etraflarına bir bakalım.
Ben bir şuraya Ben buralara bakın.
Bir bakalım, bir bakalım. Aa, aa orada ben bir kırmızılık görüyorum. Gitmemiş galiba. Ka- Kadriye çıktı. Evet, oradaymış ya. Bizi kandırdı. Sokamadık onu içeriye. Sokamadık içeriye.
Eyvah. Siz beni niye gönderemediniz?
Niye gönderemedik seni ya?
Ya.
O zaman sen kendin git.
Gönder.
Sen kendin gidebilir misin? Lütfen daha artık bizi kovalama. Yorulduk. Yorulduk lütfen.
Ayaklarımız kopacak.
Ayaklarımız kopacak ya. Yeter ya. Sen kendin gidebiliyorsan kendin git Kadriye.
Hayır, izin vermiyorum ona. Yakalayacağım.
Eyvah, yandık biz, gerçekten yandık. Heh. O zaman sa- saklan, saklanın. Sak Herkes saklansın, bulamasın. Sen de kitabı al. Herkes teker teker saklansın. Hepimizi bulamaz o. Hepimizi bulamaz o.
Evet, evet.
Çok hızlı kovalıyor.
Evet, saklandı herkes. Ama Kadriye arıyor, bulamıyor bir türlü. Kadriye ne oldu? Gitti hepsi, gördün mü?
Evet.
Saklandılar.
Ben galiba bayılacağım.
Ya saklandılar.
Ben galiba bayılıyorum.